Şimdi 6 Şubat depremlerinden sonra bugün 10 Ocak ve halen biz işte şunu mu yapalım, bunu mu yapalım, şöyle mi edelim, böyle mi edelim? Bir yıl geçmiş aradan. Daha molozları kaldıramadığımız gibi dün Dulkadiroğlu Belediyesi'nin komik bir açıklaması oldu. İşte 105 metrekare, 125 metrekare ve 140 metrekare olarak 3'e ayırmışlar. İşte 105 metrekareye 45 bin lira peşin. 105 metrekare de eptik gibi. Yani küçücük. 2 yıl son ödemesi var. Bunun taksidini ödeyeceksiniz. 125 metrekareye 50 lira peşinat istiyorlar. 300 lira kredi kullandıracaklar. 12 ay boyunca insanlar 30 bin lira şey ödeyecek, taksit ödeyecek. 140 metrekarede de 275 bin lira peşin vereceksin, cebinden vereceksin. 300 bin lira da kredi kullandıracaklar. 360 bin lira olarak aylık 30 bin lira para ödeyeceksin. Ve işin daha komik tarafı, bu 30 bin lirayı Doğukent halkı nasıl ödeyecekse bilmiyorum. Yani Necati Okay Doğukent halkını fabrikatör mü sanıyor? Ne sanıyor bilmiyorum. %70-80'i emekli grubu. Ama 30 bin lira para ödeyeceksin aydan aya. Nasıl ödeyeceksin insanlar? Asgari ücret yeni 17 bin lira olmuş. 30 bin lira para ödettirecekler arkadaşlara. Bir komik tarafı da birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap. Ali'ye ayrı fiyat, Veli'ye ayrı fiyat, Hasan'a ayrı fiyat. Kusura kalmayın Necati Okay Bey. Kusura kalmayın yani. Ben oraya müteahhiti girdiririm. Orada da istediğim müteahhitle çalışırım. İmzayı toplarım. Bu da Dulkadiroğlu Belediyesi'ne kapak olsun. Yani bura Uganda Cumhuriyeti mi ya? Ali'ye ayrı fiyat, Veli'ye ayrı fiyat, Hasan ayrı fiyat, Hüseyin ayrı fiyat. Bu nedir ya? Daha molozlar kapmamış. Yerinde dönüşüm safsatasıyla insanları oyalıyorsunuz. İşte yandaş medya %60'ını devlet karşılayacak, %40'ını vatandaş karşılayacak diye seçimden önce pompalama yaptı. Hani 750 bin lira hibe. Ne hibesi? Nerede hibe? Sen 575 lira insanlardan para alacaksın. 750 bin lirayı da zaten ödeyecekler. İnşaat maliyeti zaten çıkıyor. Hani hibe? Hibe mibe hikaye. Başvuranları nereye başvurdularsa biz başvuranları öne aldık. Nereye başvurdu? Kimi aradınız siz? Kimi bilgilendirdiniz ya? Ben biraz önce dönüşüm ofisini aradım. Siz aranmışsınız. Ben aradıysanız kardeşim buradan ilan ediyorum. Ben aranmışsam, ben görüşülmüşsem ben tüm haklarımdan vazgeçiyorum. Dulkadiroğlu Belediyesi zaten komik ya. Yani komik bir başkanı da komik. Dulkadiroğlu Belediye Başkanı'na sesleniyorum burada. Yani siz ne yaptınız? Yandaşlarınız mı çektiniz birinci etaba? Nasıl ettiniz? Nasıl yaptınız? Yani insanları ikinci etap, üçüncü etap diye insanlara ekstra maliyet mi çıkartacaksınız? Veririz biz, veririz. Müteahhite veririz.
Siz de birinci etaptan, ikinci etaptan, üçüncü etaptan uğraşın. Şunu da söyleyeyim. Ben daha düşük maliyetlerde müteahhite verirsem o ikinci etap, üçüncü etap dediğiniz yerleri inan olun birinci etaptaki o arkadaşlar da yanınıza gelir.